Türkiye iki aday üzerinde kilitlenmiş durumda ve Türkiye'nin gündeminde seçim yok. Peki neyin hesabı yapılıyor? Recep Tayyip Erdoğan'a karşı kim aday olacak? Ya ben diyorum ki Recep Tayyip Erdoğan aday olamıyor. Anayasanın amir hükmü var. İki kereden fazla seçilemiyor. Ama üç kere seçildi. Muhalefet böyle davranırsa Recep Tayyip Erdoğan o anayasanın arkasından dolanmak suretiyle kendisine bir kere daha seçilebilmenin yolunu açar. Muhalefetin görevi yıllardır bu ülkeyi yöneten ve onun kaynaklarından istifa eden Recep Tayyip Erdoğan'ın tabağına et koymak değil, onun iştahını kabartmak değildir sevgili Eskişehirliler. Muhalefetin görevi Recep Tayyip Erdoğan'a sen bu anayasaya göre aday olamazsın. Bunun iki yolu var aday olman için. Ya bu anayasayı değiştireceksin ya da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden erken seçim kararı çıkartacaksın. Cumhuriyet Halk Partisi olarak, İYİ Parti olarak, diğer siyasi partiler olarak biz buna Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde geçit vermeyeceğiz demektir muhalefetin görevi. Onun iştahını kabartmak, onun anayasanın arkasına dolanmasını temin etmek, siyasi rakiplerini yargı yoluyla tasfiyesine müsaade etmek değildir muhalefetin görevi. Bakın deyin bu Recep Tayyip Erdoğan'a. Anayasayı değiştirmeyeceğiz. Bu anayasaya göre Cumhurbaşkanı adayı olamıyorsun. Bu anayasayı değiştirmeyeceğiz. Bu meclisten de senin aday olmanın önünü açacak erken bir seçim kararı çıkartmayacağız.